Of. Şimdi bombalar... Clock binasında bombalar var. Ne yapacağız? Benim bir fikrim var. Seni almak bir şey başaramadın. Ha? Ben geliyorum işte. Şimdi sizin işinizi bitireceğim. Bir fikrim var. Tamam. Ne, ne yapacağı belli olur şimdi. Zaman dursun. Kısıtlı bir süremiz var Titan Speakerman. Tamam, ben hallederim. Zamanı durdurmanın çok yolu yok. Şimdi zamanı durdurmanıza izin vermeyeceğim. Hayır. Hayır, zaman başladı. Ne yapacağım? Oh. Ne lan o? Biz geldik Titan. Lan o ne? Titan Speakerman, biz geldik. Beğendin mi sürprizimizi? Evet. Titan Speakerman. Al bakalım. Oh. Ne oldu lan orada? Feci bir patlama oldu. <coughs> Öldüğümü mü sandınız? Yanılıyorsunuz. Ölmedim. Patron, ben buna bir ateş edeyim. İzinli. Al bakalım. Al. Böyle korkak gibi saklanacak mısın? Al bakalım. Oh. İşte maskem düştü şimdi. Şimdi işim bitti. Senin işini bitti. Olamaz, köşeye sıkıştık. Dur oğlum bak. Orada. Ne bekliyorsun, hadi gitsene. Gel bari bakayım buraya. Şimdi işim bitti işte. Ah. Gel. Ah lan ne oluyor? Gel lan buraya. Aha işte yakaladım seni. Şimdi durdurma zamanı. Ne oluyor lan? Tuzakmış bu bir. Olamaz. Ne oluyor lan? Olamaz. Al bakalım. Şimdi işim bitti. Yeter lan, yeter yeter. Heh, durdu. Tam zamanında. Şimdi buraya patlatıp çıkacağım. Şimdi bombayı aldım. Olamaz lan. Oh. Ha, işte böyle kaçarım. O ne lan? O ses nereden geldi? Ha, ne oluyor?
Lan niye yer sallanıyor? Ben geldim. Drill Titan Drillman. Ve yalnız geldim ama upgrade aldım. Lan bu nasıl? İşte şimdi işimiz bitti. Git saldır şunu. Tamam efendim. Al bakalım sana, al. Bununla işimi bitireceğim sandın ha. Al bakalım. Aa. Oh. Abi bana bir şey yapma lütfen. Sıra sende. Ben korkmuyorum senden. Al bakalım, al. İşte şimdi korkarsın. Oo. Karnım doydu. İşte şunu da spawn'unu çekelim şimdi. Çabuk onu. Onun bir şeyi kalmadı. Sadece birazcık tamir görmesi gerekiyor. Ah, ne oldu bana? Güzel işte. Titan ben. Aferin Speakerman. Şimdi, şimdi gidiyorum ben. Görüşürüz. Çok büyük hasar aldım. Oh. Of. Bununla işim kalmadı artık. Upgrade alması gerekiyor. Sorun ne? Şu şeyi tamir edin titanlar. Onu kırdım. Peki nasıl ta tamir edeceğiz? Neyse. Devam ediyoruz çocuklar. Burada işte böyle şey. Al lan al. İşte buraya gelin. Şimdi bu düğmeye basın, burada nöbet tutun. Nöbet tutun burada. Tutun. Ben şimdi gidip biriyle konuş. Nerede bu asansör? Hah, geldim. Ugh. Sen hiçbir şey başaramadın. Bir şey başaramıyorsun zaten. Ama sus. Sadece bir şey yapmadığınız kalmadı. İşte alt tarafı titanları öldüreceksiniz. Şimdi senin upgrade alman gerekiyor. O yüzden birazcık bekleteceğim. Anladın mı beni? Anla Anladın mı beni ha?